Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz. İnşallah kimsede bir yaramazlık yoktur. Herkes iyidir. Biz de iyiyiz. Bugün işte ben de Kaz Dağları'na eşimle, Serpil'imle beraber geldik. Çamlıbel Köyü'nü çekelim. Şimdi Çamlıbel Köyü'nün buradan başlayacağım çekmeye. Kısım kısım çekeceğim. Sonra Çamlıbel Köyü'nden Tahtakuşlar Köyü'ne gideceğim. Oraya da gene kısım kısım. Orada bir müze var. Burada şimdi girişte Çamlıbel Köyü'nün girişi burası. Girişte zaten mezarlık var. Burada da zaten mezarlığın girişinde Tuncel Kurtiz'in kabri var. Tahtakuşlar'da da eski saz üstadı Ozan Ali Ekber Çiçek'in kabri var. Bir de Tahtakuşlar'da şey var. Tahtakuşlar biliyorsunuz şaman geleneğini sürdüren Türkmenlerin köyü. Orada da bir müze var. Onu gezeriz. Bunları ben inşallah evde kısım kısım çektiğim, birkaç dakikalık çektiğim videoları birleştiririm bilgisayarda. Evet, rahmetli Tuncel Baba'nın kabri burası arkadaşlar. Tuncel Kurtiz burada yatıyor. Ve mermer taşlara bir sürü yazılar yazmışlar. Mesela ne diyor? Malatya diyor. Deprem bölgesinden sana selam getirdim diyor. Dayı diyor. Kimmiş? Murat Sima, İbrahim Şenol, Mehmet Gülbahar yazmış. Işıklar içinde uyudu dayı yazmışlar. Burada da yeğenlerin geldi dayı. Rıfkı Haydar, Seyhan. İşte böyle arkadaşlar. Tuncel Baba'nın kabri burası, burada yatıyor. Rahmetli zaten Çamlıbel köyünde yaşıyordu biliyorsunuz. İleride onu da çekeceğim. Dediğim gibi parça parça 1-2 dakikalık 1-2 dakikalık videolar yapacağım. Onları inşallah beceririm editleme yapmayı. Bir masaüstü bilgisayarım var evde. Orada birleştirip öyle yüklemeyi düşünüyorum. Şimdi o zaman buradan kapatayım ben kısa kısa videoları. Gidelim Çamlıbel köyünün içini çekelim. Oradan da Tuncel Baba'nın otelini, evini çekelim.
Dağda. Dağda.
Evet, Kaz Dağları dumanlı. Bak gözüküyor buradan. Bugün hava biraz yağmurlu ama o kadar da sağanak değil, çiseliyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup ve videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Şimdi ben burada kapatayım. Dediğim gibi kısa kısa çekeceğim. Köyün içini çekeyim. Ondan sonra da Tuncel Baba'nın otelini ve evini çekelim. Oradan da zaten Tahtakuşlar Köyü'ne devam ediyor yol. Oradan da Tahtakuşlar Köyü'ne gideriz. Arkadaşlar şu an Çamlıbel Köyü'nün içindeyiz ve tam da geldik Kaz Dağı suyunun çeşmesinin önüne park ettik arabayı. Şimdi şöyle bir bakalım Çamlıbel Köyü'nde. Pehlivan köy ürünleri diyor. Az tuzlu siyah zeytin diyor. Spesiyal hediyelik kekikli sızma zeytinyağı diyor. Köy yumurtası, karadut reçeli falan işte bir sürü şeyler yapmış. Bir de otantik bir şey de yapmış. Böyle tarihi eski ütüler mütüler, bunlar eski içine mangal kömürü gibi odun kömürü konulan ütüler. Gayet de güzel. Burada gözleme kahvaltı da varmış aynı zamanda. Pehlivanoğlu. Pehlivanoğlu mu yazıyor? Yok, Pehlivanoğlu değil. Pehlivan, sadece Pehlivan. Ben oğlumu nereden çıkardım ya? Ne bileyim, hep alışıyoruz ya lakaplara, hep öyle gidiyor. Yok Mahmutoğlu, yok Hasanoğlu, yok İsmailoğlu. Neyse, bu sadece pehlivanmış. Karşıda da gene bir tahta mekan denilen. Ha bak orada Tuncel Kurtiz'in resmi de var. Bir çay bahçesi gibi bir yer var. Tahta mekan ne diyor? Çay, kahve, kahvaltı, karadut, limonata falan filan yazmış işte. Hepsini. İşte arkadaşlar Çamlıbel Köyü'nün içi böyle ama güzel bir köy. Güzel, bunlar herhalde eski şey makineler, zeytinyağı, taş baskı için kullandıkları aletler herhalde.
Evet herhalde. Aha. Evet. Bak.
He, taş baskı yazıyor zaten.
Taş baskı için.
Hı hı. Ama güzel yapmış. Çok odan. Bak eski kömürlü terzi ütüleri var.
Aa evet. Bak.
Bak bunların içine kömür konulup ütü yapılıyor.
Ütüler var.
Hı hı.
Eski ütüler.
Şimdi gidelim. Tuncel Kurtiz'in otelinin, evinin orayı da çekelim. Oradan şeye devam edelim. Tahtakuşlar Köyü'ne. Evet, burada kapatıyorum. Böyle kısım kısım devam edip birleştireceğim arkadaşlar evdeki bilgisayarda. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi Çamlıbel Köyü'nde Tuncel Baba'nın otelinin ve evinin oraya geldik. Bunlar da Tuncel Baba'nın eski komşuları herhalde. Bak şurada eski kerpiç bir ev kalmış. Orada güzel teraslı bir şey yapmışlar. Bunlar mandalina ağaçları. Evet, bu sağ taraf otelinin olduğu yer. Evet, şu karşısı. Burada da ne demiş? Rezervasyonu olan otel ve restoran misafirlerimiz dışında ziyaretçi kabul edemiyoruz. Anlayışınız için teşekkür ederiz diyor.
Ata. Ata. İçeride.
O gemi Tuncel Kurtiz'in böyle taşıtıp buraya koyduğu gemi.
Ne var orada?
Onda çok programları var ama. İşte burası da arkadaşlar evinin konutunun olduğu yer. Şuradan çekeyim gemiyi. Bak buradan daha güzel gözüküyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Baksana papatyalar açmış Serpil.
Evet.
Ne kadar güzel olmuş ama.
Evet. Artık yavaş yavaş bahar geliyor.
Ama rahmetli bakmış bahçeye. Baksana ne ağaçlar ekmiş. Bak mandalinadan tut bir sürü zeytinden tut hepsi var.
Yani. Evet.
Erik ağacı var. Nar ağacı var. Bunlar zeytin ağaçları.
Zeytin ağaçları.
Ama zaten programlarında da o hani NTV'de mi ne program yapıyordu o zaman. Ünlüler arkadaşları geliyordu ya buraya ziyarete. Onlarla beraber domatestir, biberdir bilmem neler yapıyorlardı, topluyorlardı.
Evet. Ama güzel.
İşte böyle arkadaşlar.
Bu yol nereye gidiyor?
Valla bu yol yukarıda bir tesis var galiba. Oraya gidiyor da şu alt yol şeye gidiyor. Tahtakuşlar Köyü'ne gidiyor.
Alt yoldan mı?
Tabii alt yoldan biz Tahtakuşlar'a gideceğiz şimdi. Tahtakuşlar'da müzeyi çekeriz. Bir de Ali Ekber Çiçek'in şeyini çekeriz, kabrini. Ve bir de biraz acıkınca da güzel bir yer bulursak bir yemek yeriz.
Tamam. Tamam. Olur, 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 olur.
Bir çay içeriz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi Tuncel Kurtiz'in evi ve oteli burası. Şimdi buradan biz Tahtakuşlar Köyü'ne gidelim. Tahtakuşlar Köyü'nde de çekim yapalım. Ondan sonra ben inşallah evdeki bilgisayarda becerip de bunları birleştireceğim. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Tahtakuşlar Köyü'ne geldik.
Tahta kuşlar, etnografya.
Evet, orada tabelası da var zaten. Tahtakuşlar durağı da varmış, minibüs durağı. Tahtakuşlar Etnografya Galerisi. O az önce söylemiş olduğum Çamlıbel Köyü'nde dedim ya, müze var burada. Tahtakuşlar Etnografya Galerisi Müzesi. Ve her taraf Kaz Dağları'nda arkadaşlar. O kadar tesis dolmuş ki her tarafta restoran olsun, ne bileyim kahvaltı yeri olsun.
Her yerde kafe tarzı
Hep kafe tarzı dolu. Baksana burada ne yazıyor? Kovboy Kafe. Neymiş, köy kahvaltısı varmış, masa mangal varmış, patates tava varmış falan filan, gözleme varmış. İda piknik alanı diyor, mangal kahvaltı, çay bahçesi, semaver gözleme diyor. Herhalde şansımızdan arkadaşlar bu müze kapalıysa
kapalı herhalde.
kapalı, başka bir gün o zaman, başka bir gün gezeriz. O zaman biz şeye gidelim, burada Tahtakuşlar'dan. Biraz şöyle ileri doğru gidelim Serpil'im.
Tamam.
Biraz çekelim, ondan sonra dönelim şeye gidelim. Tahtakuşlar Mezarlığı'na Ali Ekber Çiçek'in kabrini çekelim.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar kanalıma destek olmak için abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Bu köy hakkında da kısaca bilgi verirsem, bu köy Tahtakuşlar Köyü. Buraya gelen, burada yaşayan Türkmenler Esas Orta Asya'dan gelmişler. Önce İran ve Suriye tarafına geçmişler ve oradan da Adana'ya, Antalya, Toros Dağları'nın tarafına geçmişler. Ve Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedeceği zaman bir sürü hazırlıklar yapıyor. Edirne'de bu büyük cehennem topları falan döktürüyor. Hani İstanbul'dan bir tane bir usta kaçırıyor Bizans'tan. Neydi? Urban, Macar top ustası. Edirne'de toplar falan, kılıçlar hazırlanırken burada da Kadırga Koyu'nda gemiler yaptırıyor İstanbul'u fethi için. Zaten ilk baştan Fatih Sultan Mehmet iki tane tersane kuruyor. Birincisi Gelibolu'daki tersane, ikincisi de bu Kadırga Koyu'ndaki tersane. Üçüncüsü de İstanbul'u fethettiği zaman, aldığı zaman Haliç'teki tersane. Ve o zaman işte bu köydeki Türkmenler, eski isimleri tahtacılar diyorlar. Fatih Sultan Mehmet getirtmiş Toroslardan burayı Kaz Dağları'na, Kaz Dağları'ndaki göknar ağaçlarını 1400-1500 metrelerden kesmişler, indirmişler aşağı sahile. Kadırga Koyu'nda da kadırgalar, gemiler yapılmış. Ve bu köy binlerce yıllık geleneklerini, şaman geleneklerini sürdüren bir köy. Zaten Türklerin biliyorsunuz Orta Asya'daki o zaman inancı gök tengriydi. Şaman inancıydı. Ve bu köyde binlerce yıl geçmesine rağmen çocuktan çocuğa, torundan toruna, torundan toruna kaç kuşak oldu? Belki de 20, 50, 70 kuşak da olsa devam ediyor. Aynı inanç ve aynı gelenek devam ediyor. Şimdi ben dediğim gibi kısım kısım çekeceğim arkadaşlar. Burada gene kapatayım. Bir de Tahtakuşlar Köyü'nün kabristanına gidelim. Mezarlığına gidelim. Orada Ali Ekber Çiçek'in, saz üstadı Ozan Ali Ekber Çiçek'in kabri var. Onu da çekelim. Ondan sonra da aşağı doğru, Güre'ye doğru ineriz. Arkadaşlar, Tahtakuşlar Köyü'nün kabristanlığına, mezarlığına geldik. Ve kabristanlığı da böyle manzarası körfez olduğu gibi gözüküyor. Ve burası dediğim gibi arkadaşlar şaman geleneğini sürdüren Alevi Türkmen köyü ve mezarlarının şekli bile değişik yani. Daha güzel. İşte Ali Ekber Çiçek'in de kabri burası arkadaşlar.
Şöyle bak, Tahtakuşlar Köyü'nde ya kuşlar da yapmışlar. Bir tane kalp koymuşlar ortaya. Böyle. Orada çeşmesi de var. Böyle yapmışlar. Şuradan çıkarsak. Evet, Ali Ekber Çiçek şeyini yapmışlar böyle. Rölyef mi deniyor? 1935 ile 2006 arası. Ve şurada ne yazıyor? Gerçekleri göstermek, gerçeğe kavuşmak ve gerçeği anlatan bir insan oldum. Cahilden uzak, kamile yakın oldum. Konuşulan her kelamı ibadet gibi dinledim. İcraatım boyunca hiçbir maddi menfaat sağlamadım. İnsanların duygularını sömürmek gibi bir yanlışlığa meydan vermedim. Mekanı cennet olsun hepsinin. Mekanları cennet olsun arkadaşlar. İşte böyle. Arkadaşlar, kanalıma destek olmak için abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Bunları ben eve gidince bunları kısa kısa çektim, birleştireyim. Ve daha Kaz Dağları'nda çok güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. O yüzden kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, mutlulukla kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.